Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Umarım hepiniz iyisinizdir.
Aleykümselam.
Bugünkü sohbetimizin konusu cehennem ve cehennem azabı. Bundan birkaç sohbet öncesinde Salih hocamız cennetten bahsetmişti. Cennetin o güzelliklerinden, nimetlerinden bahsetmişti. Tabi bu işin diğer tarafı da var. Yani bu dünyada Allah'ın yolunda gitmeyenlerin sonunda azap göreceği bir yer de var. Orası da bildiğiniz üzere cehennem. Biliyorsunuz arkadaşlar, Allah bizleri bu dünyada imtihan etmek için yarattı. Ona kulluk edelim diye yarattı. Ve biz insanları çok özel yarattı Rabbimiz. Yani bizler bu dünyada yaptığımız eylemlerde, yaptığımız fiillerde bizi özgür bıraktı ve bizden bir şey istedi ama. O da ona iman edip, onun yolundan gidip salih ameller işlemek. Eğer biz Allah'ın yolundan gidersek Rabbimiz bizi cennetiyle müjdeleyecek inşallah. Yani bizi bu kısıtlı dünyadan sonra, hayatımızın belli bir dönem sonra son bulacağı dünyadan sonra inşallah sonsuz cennetiyle müjdeleyecek eğer biz onun yolundan gidersek. Ama tabii bu dünyada herkes Rabbimizin yolundan gitmiyor. Bizler de bazen zaman zaman hatalar yapıyoruz. İşte Allah'ın yoluna yakışmayan, o sırat-ı müstakime yakışmayan hareketlerde bulunuyoruz. Ve maalesef günah işliyoruz arkadaşlar. Ve Allah'ın yolundan tamamen saptığımız zaman bizi ahirette korkutacak, çok azabı bol olan, Allah korusun cehennemin bekleme durumu var arkadaşlar. O yüzden kendimizi cehennemden daha çok koruyabilelim diye bugün biraz cehennemi konuşalım istiyoruz. Şimdi Rabbimiz bizi bu dünyada yarattı arkadaşlar. Ve bize izlememiz gereken bir yol gösterdi. O yolun sonunda da cennet var. Bu konuyu daha önce zaten Salih Hoca ile konuştunuz. Yani sohbette dinledik bu konuyu. Ama <clears throat> dünyadaki her yol arkadaşlar sadece cennete çıkmıyor. Ve maalesef cehenneme götüren yollar da var. Şunu da baştan söyleyelim arkadaşlar. Aslında cennete giden yol daha kolay bir yol, daha rahat bir yol. Yürümesi daha güzel olan bir yol, gitmesi daha kolay olan bir yol. Cehennem yolu ise arkadaşlar, hani cehennemin kendisi zaten kötü. Aslında bak bu dünyada bakıldığı zaman bu dünyada oraya giden yol da çok kötü. Yani Cennete gitmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Dediğimiz gibi iman etmemiz gerekiyor. Salih ameller işleyip onun yolundan gitmemiz gerekiyor. Yani iyilikler yapmamız gerekiyor bu dünyada. Ve Allah'a imanımızın gereği ona ibadet etmemiz gerekiyor. Sırf ibadet kısmına baktığımız zaman arkadaşlar, hani Rabbimizden bizden istediği hani çok aşırı büyük bir şey değil. Ve istedikleri şeyler de Rabbimizin bizden aslında bizim yararımıza olan şeyler. Yani bize bu dünyada hayatı daha da çok kolaylaştıran şeyler. Ve Rabbimizin bizden iyilik olarak istediği şeyler de aynı şekilde bizim bu dünyada da saadeti bulmamıza sebep olan şeyler. Yani biz iyilik yaptığımız zaman, iyi bir insan olduğumuz zaman bu dünyadaki hayatımız da daha kolay oluyor, değil mi? Hani bir düşünün, bir çevrenize, kendinize, bir etrafınıza bir bakın. İyi insanlar bu dünyada da daha iyi yaşıyorlar, değil mi? Ama işte kötü yolda olanlara baktığımız zaman bu dünyada da çok zorluk yaşıyorlar aslında. Hani bazen dünyanın işte günah olan bazı şeyleri hani şeytanın etkisiyle bize belki o an için güzel gelebiliyor ama aslına baktığımız zaman hani şeytanın yoluna gidenler veya işte o günah batağına batanların hayatlarına baktığımız zaman hiçbirinin güzel bir hayatı yok aslında. Yani Rabbimizin bizden istediği şey hem bu dünyada güzel yaşayalım ve bu dünyada güzel yaşamanın sonucuyla birlikte ahirette de güzel bir yere varalım. Yani cennete varalım ve Rabbimizin ikramlarının sonsuz olduğu mekana gidelim, mutluluğun da sonsuz olduğu yere gidip Rabbimize kavuşalım. Bu dünyada Rabbimizin o bize sunduğu o güzel yoldan sapanlar için de Rabbimizin azap dolu olan cehennemi de ahirette hazır bulunacak arkadaşlar. Bunu şey gibi düşünürsek, hani gerçekten işte arabayla seyahat ettiğimiz veya yürüdüğümüz bir yol olarak düşünürsek arkadaşlar, hani şöyle bir örnek verelim belki. Buradan Felkir'e gitmek istiyoruz, değil mi? Felkir'e gitmenin en güzel yolu nasıl olur arabayla? İşte otobana çıkıp direkt olarak en hızlı şekilde, en güvenilir şekilde otobandan kısa yoldan seyahat etmek olur, değil mi? Cennetin yolu da böyle bir şey aslında arkadaşlar. Düz bir yol, sırat-ı müstakim dediğimiz Allah'ın yolu, düz bir yol, kolay bir yol, güzel bir yol, geniş bir yol, ferah bir yol ve orada seyahat etmek aslında iman edenler için, Müslümanlar için kolay bir şey. Ama işte şeytanın etkisiyle, işte vesveseleriyle, nefsimize uymalarımızla bazen bizler günah işleyebiliyoruz.
Ve günah işlediğimiz zaman o ana yoldan, o güzel yoldan sapmış oluyoruz. Nereye sapmış oluyoruz? Ara yollara sapmış oluyoruz. Ve bu ara yollara saptığımız zaman biz direkt kaybolmuyoruz aslında. Hani işte gene aynı örneği verelim. Feldkirch'e gittiğimizi düşünün. Otobandan çıktık. Feldkirch'e ara yollardan ulaşabiliriz değil mi? Ama işte buradaki tehlike şu arkadaşlar. O ara yollarda kaybolma tehlikesi. Eğer biz Allah'ın yolundan saparsak ve şeytanın izinden gidip o ana yoldan sapıp ara yollara gidip dalıp oralarda kaybolursak arkadaşlar, Allah korusun cennetin yolunu bulmamız da zor olur. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Evet, hepimiz iman ediyoruz. Allah'ın yolundayız. En önemlisi tabii ki o yolda gitmeye istekli olmamız lazım arkadaşlar. Yani gerçekten kendimizi o Allah'ın yoluna adayıp o yolda gitmeye kararlı olmamız gerekiyor. Allah'a iman konusunda yapmamız gereken ibadetlerimizi yapmamız gerekiyor. Ve bunun dışında arkadaşlar tabii ki günahlardan uzak durmamız gerekiyor. Ha, insanız, olmuyor mu? Evet oluyor. Maalesef bizler de bazen günahlara düşebiliyoruz. Ve mesele günaha düşmenin kendisi değil arkadaşlar. Günaha düştükten sonra o hatanın farkına varıp Allah'a gerçekten içten tövbe edip ve tekrar o ara yoldan Allah'ın yolunu bulup doğru istikametten devam etmektir aslında mesele. Ve bunu başarabilirsek arkadaşlar inşallah Allah'ın izniyle Rabbimizin cennetine kavuşuruz. Peki bunu başaramayanlarla ne olacak? Yani o güzel yoldan, Rabbimizin sırat-ı müstakim dediği o güzel yoldan sapıp yanlışların yolundan gidenlere ne olacak arkadaşlar? Onların sonu cehennem olacak ve cehennemin azapları olacak. Peki nedir bu cehennem? Hani biliyoruz, yani bilmeyen yoktur. Hepimiz cenneti de biliyoruz, cehennemi de biliyoruz. Ama yani hiç kimse gidip gelmediği için o cehennem nasıl bir yer? Oradaki acılar nasıldır? Oradaki azap nasıl bir şeydir? Düşünmüyoruz. Bilsek de bazen düşünmek istemiyoruz. O yüzden bunu arada bir hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Size birkaç ayet okuyacağım. Hadisler de okuyacağım arkadaşlar inşallah. Cehennemin ne kadar gerçekten azap dolu kötü bir yer olduğunu göreceğiz inşallah. Nisa suresinde Rabbimiz cehennemden bahsediyor ve şöyle diyor arkadaşlar. Şüphesiz ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Onların derileri pişip acı duymaz hale geldikçe derilerini başka derilerle değiştiririz ki acıyı duysunlar. Allah aziz ve hakimdir.
Ne diyor arkadaşlar burada Rabbimiz? Acısı gerçekten çok büyük olan bir ateşe sokulacak insanlar ve oralarda düşünsenize, bilmiyorum daha önce hiçbirinizin bir yeri yandı mı? Hani ateşte bir yaralama geçirdiniz mi? Rabbimiz diyor ki o ateşte o kadar çok yanacağız ki derilerimiz pişecek. Hani bilmiyorum o duruma düşen oldu mu? Deri piştikten sonra deri diye bir şey kalmayacak. Dolayısıyla aslında o acı da kalmayacak. Ama o anda Rabbimiz başka derilerle o yanmış derimizi değiştirip tekrar acı çekmemizi sağlayacak. Yani çekmemiz derken tabii inşallah bizim değil, o ayetin başında bahsettiği gibi ayetlerini, Allah'ın ayetlerini, yani Allah'ın dediklerini aslında inkar edenler. Ha belki şöyle bir şey düşünebiliriz burada arkadaşlar. Hepimiz Kur'an-ı Kerim'e iman ediyoruz değil mi? Yani aramızda hiçbiri, eminim buna, işte Allah'ın ayetlerinin birini veya bir kısmını hiçbirimiz inkar etmiyordur değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyorsa biz buna iman ediyoruz. Ama işte arkadaşlar <clears throat> Allah'ın sözünü inkar etmek sadece haşa işte Allah Kur'an-ı Kerim'de yalan söyledi diye düşünmekle olmuyor. Allah'ın sözlerini inkar etmek aynı zamanda amellerle de oluyor. Yani biz Allah'ın dediğinin tersini ısrarla yaptığımız zaman dilimizle söylemesek bile aslında Allah'ın o ayetini inkar etmiş oluyoruz. İşte örneğin Rabbimiz bize günahlardan bahsederken işte yalan söylemeyin diyor mesela. Ama biz kendimizi yalana o kadar alıştırmışız ki yalan bize doğru bir şeymiş gibi geliyor bazen veya bazı insanlara. Biz belki fiili olarak hani söylediğimiz sözlerle yalan söylemenin haram olduğunu inkar etmiyoruz belki ama yaptığımız fiiller bunun tersini gösteriyor. Ve buradaki tehlike arkadaşlar, bir günahı devamlı işlediğimiz zaman, sürekli işlediğimiz zaman o günahın inkar boyutuna geçebilmesi. Yani bir insan sürekli yalan konuşuyorsa veya yalandan daha da tehlikeli olan, bir üst level olan, işte örneğin gıybet ediyorsa, dedikodusunu yapıyorsa ve bunu sürekli yapıyorsa, o yaptığı eylemin, o yaptığı şeyin yanlış olduğunu unutarak onu devam ediyorsa aslında fiili olarak, yani yaptıklarıyla beraber Allah'ın sözünü inkar etmiş oluyor arkadaşlar. İşte asıl tehlike burada. Allah korusun, eğer bizler de böyle bir duruma düştüğümüz zaman aynı Müslüman olmayıp Kur'an-ı Kerim'i tamamen inkar eden insanlar gibi olmuş oluyoruz. Peki evet, yaptım ben bir günah, işte Allah'ın o yolundan saptım bir an veya işte Örnek verdiğimiz yalan konuşmayı, ya hocam alıştım ben yalana, hani sürekli yalan söylüyorum, bir şey yapamıyorum diye düşünebilirsiniz belki. Ama günahtan kurtulmanın her zaman bir yolu vardır arkadaşlar. Günahtan kurtulmanın ilk yolu o işin günah olduğunu kavramak. O işin yanlış olduğunu kavramak. Ve bunu kavradıktan sonra Rabbimize söz vermek. Ben bu günahı tekrar işlemeyeceğim Rabbim diyerek Allah'a söz vermek. Eğer biz bu sözü verirsek, tövbemizi içten edersek tekrar Rabbimizin o sırat-ı müstakim yoluna dönebiliriz. Bir diğeri de arkadaşlar, hani dedik ya ayetleri inkar etme. Ayetleri inkar etme sadece günah konusunda o tehlikeye düşme durumumuz yok. Aynı zamanda arkadaşlar bir ibadeti yapmamada ısrar etmek de Allah korusun o ayeti inkar etmeye götürebilir. Ne demek bu arkadaşlar? İşte Rabbimiz bize namaz kılmayı farz kıldı değil mi? Namaz kılmak hepimizin üzerine farz olan bir şey. Ama eğer bir Müslüman ısrarla namaz kılmıyorsa, maalesef böyle Müslümanlar var arkadaşlar. 1 yıl, 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl ömrü boyunca alnı secdeye değmeyen Müslümanlar var arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Biz ısrarla namaz kılmıyorsak, ısrarla diğer ibadetleri Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bizlere farz kıldığı ibadetleri yapmıyorsak, bu demek oluyor ki arkadaşlar biz fiili olarak Rabbimizin o ayetini inkar etmiş oluyoruz. Allah korusun. Gerçekten çok çok kötü bir durum. Rabbimiz bizlere onu inkar eden, onun ayetlerini inkar edenlerden olmaktan korusun gerçekten. Bir diğer ayet-i kerimede Rabbimiz cehennemden bahsederken şunu söylüyor. Onlar için cehennem ateşinden döşekler, üstlerine de yine cehennem ateşinden örtüler vardır. İşte biz zalimleri böyle cezalandırırız. Burada da zalimlerden bahsediyor arkadaşlar Rabbimiz. Zalim kime denir arkadaşlar? Başka birine, başka bir insana veya başka bir varlığa, bu illa insan olması gerekmiyor. Bir hayvan da olabilir. Bile isteye kötülük yapana denir. Zalimlik yapana denir. İşte fakire zalimlik yapana denir. Zayıfa zalimlik yapana, kötülük yapana, bunu ısrarla yapana biz zalim diyoruz. Peki bunlar için Rabbimiz cehennemi nasıl anlatmış? Hani düşünsenize, hepimizin işte geceleri yattığı bir yatak var değil mi? Rabbimiz de diyor ki işte zalimler için döşeği ateş olan, gene örtüsü, yorganı ateş olan bir azap hazırladık diyor. Yani ateşler içinde yatıyorsunuz eğer zalimlerdenseniz. Bir diğer ayeti kerimede arkadaşlar Rabbimiz cehennemi şöyle anlatıyor.
Onların üstlerinde ateşten tabakalar, altlarında yine ateşten tabakalar vardır. İşte Allah kullarını bu azaptan sakındırıyor. Ey kullarım, benden korkun ve takva sahibi olun. Yani cehennem arkadaşlar hem altı ateş hem üstü ateş. Bütün tabakaları ateşten oluşan bir yer. Diğer ayeti kerimede arkadaşlar, yüzleri ateşe evrilip çevrildiği gün acıklı bir feryat içinde, yani cehennemde oldukları gün yüzleri ateşte, ateşler içerisinde yandığı gün şu şekilde feryat edecekler diyor. Eyvah bize! Keşke Allah'a itaat etseydik, peygambere de itaat etseydik. Ey Rabbimiz! Biz reislerimize ve büyüklerimize uyduk da onlar bizi yoldan saptırdılar. Rabbimiz onlara iki kat azap ver ve onları büyük bir lanetle rahmetinden kov derler. Düşünsenize ne acı bir feryat değil mi? Yanıyorsunuz cehennemde ve bu şekilde Rabbinize feryat ediyorsunuz. Ama her şey için çok geç. Yani kıyamet gününde veya işte cehennemde duyulan pişmanlık, ki herkes pişmanlık duyacak cehenneme girdiği zaman, o pişmanlık artık fayda etmeyecek arkadaşlar. Bir diğer ayette de Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnkar edenler için ateşten elbiseler biçilmiştir. Düşünsenize, cehennemde giyilen elbiseler ateşten olacak. Peygambere de itaat et. Satır atladım. Başlarının üstünden kaynar sular dökülür. Bununla karınlarının içindeki azaları ve derileri eritilir. Bir de başlarına vurulmak üzere onlar için demirden gürzler, topuzlar vardır. Bu gürz ve topuz dediğimiz, belki televizyonda görmüşsünüzdür, böyle orta çağda işte silahlar vardı. Böyle bir şeyin üzerinde böyle demir bir top vardır. Böyle bazen dikenli olur böyle. İşte buna gürz deniyor. Ve bunlar da başlarına vurulur diyor Rabbimiz. Izdıraptan dolayı oradan her çıkmak istediklerinde oraya geri döndürürler ve kendilerine tadın bu yakıcı azabı denilir. Yani kısacası arkadaşlar, cehennemden kaçış olmayacaktır.
Bir diğer ayette arkadaşlar, şüphesiz biz kafirler için zincirler, boyuna ve ellere geçirilen demir halkalar ve alevli bir ateş hazırladık diyor. El-İnsan suresinde. Ve bir diğer ayette de arkadaşlar, o gün bir takım yüzler zelildir. Çalışmış fakat boşuna yorulmuşlardır. Kızışmış bir ateşe atılırlar. Onlara kaynar su kaynağından içirilir. Onlar için kuru dikenden başka yemek yoktur. O ise ne besler ne de açlığı giderir. Bakın burada da çok ilginç bir ifade var Kur'an-ı Kerim'de. Rabbimiz diyor ki işte o cehenneme giden kişiler için onlar çalışmıştır fakat boşuna yorulmuşlardır. Yani bu dünyada bir şeyle meşgul olmuşlar, bir şeylerle uğraşmışlar ama boşuna uğraşmışlar. Bu ne olabilir arkadaşlar? Kendileri boş işlerle meşgul olmuş. Belki gerçekten çok çabalamışlar ama yanlış yolda çabalamışlar. Bu yüzden arkadaşlar sadece yorulmak, işte bir şeyde çaba göstermek yetmiyor. Bu yorulduğumuz işler, gösterdiğimiz çabaları biz doğru işlerde göstermemiz gerekiyor. Ve aynı ayette Rabbimiz cehennemdeki yiyecek ve içeceklerden bahsediyor. Kaynar su kaynağından içerler diyor. Düşünsenize, zaten ateşler içinde yanıyorsunuz ve içtiğiniz su gene kaynar su olacak. Ve kuru dikenlerden başka yiyecekleri olmayacak diyor. Ve bu yedikleri kuru dikenler, diken zaten bu, onları asla doyurmayacak diyor Rabbimiz. Şimdi birkaç anlatımı, işte ayetlerde cehennemin anlatımını gördük arkadaşlar. Peki cehennemdeki en büyük azap, en büyük acı ne olacak? En büyük azap arkadaşlar, işte örneğin Kur'an-ı Kerim'deki bir ayette Rabbimizin bahsettiği gibi, hayır, muhakkak ki onlar o gün Rablerinden onu görmekten mahrum bırakılacaklardır diyor. Yani cehennemin en büyük azabı aslında arkadaşlar, cehennemde olan insanların Allah'ın yakınlığını hissetmemeleri. Yani Allah'tan tamamen uzak olmaları, Allah'ın rahmetinden, Allah'ın merhametinden uzak kalmaları olacak. Bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Mesela bu dünyada da biz bazen acı çekiyoruz değil mi? İşte Ya fiili olarak acı çekiyoruz, yani bir yerimiz yaralanıyor, bir şey oluyor, acı çekiyoruz. Veya işte ruhen acı çekiyoruz. İşte duygusal bir şey yaşıyoruz. Örneğin bu dünyayı düşündüğümüz zaman arkadaşlar, bazı insanlar aynı acıyı çeker ve bu acıdan veya o şeyden aşırı büyük bir acı duyar. Bazı insanlar da aynı şeyi yaşadığı halde o şey ona o kadar acı vermez. Örneğin işte Allah korusun, Rabbim kimsenin başına vermesin ki Peygamber Efendimizin maalesef çokça yaşadığı bir acıydı. İşte örneğin birinin evladını kaybetmesi, çocuğunun ölmesi. Bazı insanlar var arkadaşlar, bu büyük bir acı tabii ki. Peygamber Efendimizin de bu acıyı anlattığı hadisleri var. Gerçekten çok büyük bir acı ama bazı insanlar bu acıyı yaşayınca dünyadan tamamen kopuyorlar. Yani dünyaya hiçbir bağ kalmıyor. Ama bazı insanlar vardır, aynı acıyı yaşıyor, aynı şekilde üzülüyor ama o acıyı daha kolay yaşayabiliyor. Daha nasıl söylesem daha rahat geçirebiliyor. Niye? Çünkü o ikinci bahsettiğimiz kişinin imanı daha yüksek olmuş oluyor. Veya başka bir örnek, Hazreti Ali olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bir savaşta olduğunuzu düşünün arkadaşlar ve savaşta bir ok yarası aldığınızı düşünün. Yani size bir ok saplandığını düşünün. Hani eskiden savaşlarda ok kullanılırdı değil mi? O çok büyük bir acı vermesi gerekiyor. Düşünsenize, vücudunuzu delen bir şey var. Yani ok saplanıyor savaşta Hazreti Ali'ye. Ve o okun çıkarılması lazım. Ve onun çıkarılması gene çok büyük bir acı. Çünkü biliyorsunuz okların ucu böyle üçgen şeklindedir. Yani aslında oku saplandığı zaman o kadar acı vermez. Ama onu çıkarmaya çalıştığınız zaman daha çok acı verir. Ve Hazreti Ali diyor ki ben namazdayken çıkarım bu oku. Ve Hazreti Ali namaza duruyor. O ok çıkarılıyor ve namazdan sonra Hazreti Ali dönüp soruyor ki çıkardınız mı o oku? Yani hissetmiyor o okun vücudundan çıktığını. Niye hissetmiyor? Çünkü imanı çok güçlü. Allah'a çok yakın. Ve namazda yapıyorlar bunu. Yani Allah'a en yakın olduğumuz zamanda yapıyorlar. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bu dünyada eğer biz Allah'a uzaksak yaşadığımız kötü şeyler bize daha çok acı veriyor. Ama eğer biz Allah'a yakınsak bu dünyada yaşadığımız kötü şeylerle baş etmemiz daha kolay oluyor ve onlardan daha az acı çekiyoruz. İşte cehennem de aynı böyle bir yer arkadaşlar. Cehennem Allah'ın yakınlığının kesinlikle olmadığı bir yer. Ve Allah hiçbir şekilde hiç kimseye yakınlık göstermediği için cehennemde orada duyulan acılar bu dünyadaki acıyla hiçbir şekilde kıyaslanamaz. Çünkü bu dünyada arkadaşlar Allah'ı inkar eden bir insan bile, yani Allah'ın yolunda olmayan bir insan bile ona iman etmese de Allah'ın yakınlığını az da olsa hissediyor.
Niye? Çünkü Rabbimiz onu yarattı. Yani Allah'a inanmasa bile Allah'ın yarattığı bir kul. Rabbimizin verdiği nimetlerden faydalanıyor. Ama o bu dünya için geçerli. Hani biz Allah için Rahman ve Rahim diyoruz ya. Rahman sıfatı diğer insanlar için de geçerli. Yani Allah rahmetini, yani verdiği nimetleri her insana gösteriyor. Ama cehennemde hiçbir sıfatını görmeyecek insanlar Allah'ın. O yüzden cehennemde çekilen azaplar çok çok daha büyük olacak arkadaşlar. Peki son olarak cehennemin en hafif azabı nasıl acaba diye düşündüğümüz zaman Peygamber Efendimiz anlatıyor bize. Yani cehennemde çekilecek en küçük acı, hani bazıları espri olsun diye söylüyor belki ama hani şöyle bir ifade kullanıyor. Hani günah işlemiş, hatalar yapmış. Ya ne olacak ya, biraz cehennemde yanar, sonra nasıl olsa cennete gideriz, Müslüman değil miyiz diyor. İşte aslında bunlara cevaben Peygamber Efendimizin çok güzel bir hadisi var arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kıyamet günü cehennem ehlinin azabı en hafif olanı iki ayağının altına iki kor parçası konularak bunların tesiriyle beyni kazan ve güğüm gibi kaynayan kimselerdir diyor. En az çekilecek acı ayaklarınızın altına kor parçaları, yani ateş parçaları konulacak ve o ateş bütün vücudunuzu o kadar çok yakacak ki tam beyniniz kaynayacak. O kadar büyük bir azap. Bu da en hafifi. Bununla birlikte o kişiler hiç kimsenin kendisinden daha şiddetli bir azap görmediğini zannederler diyor. Yani o en az acıyı çeken insanlar herhalde bu cehennemde bizim kadar azap çeken kimse yoktur diye düşünüyorlar. O kadar büyük olacak cehennemdeki azap. O yüzden arkadaşlar hepimiz cenneti dileyelim ve bu yolda çaba sarf edelim. Allah'ın bu sırat-ı müstakim yolunda gitmeyi çabalayalım. Çünkü inanın bana arkadaşlar, evet biz şuna iman ediyoruz. Bütün Müslümanlar inşallah cennete gidecekler. Bazılarının belki günahları affolmayacak, affolunmayan, tövbesini etmedikleri, Allah'ın o affetmedikleri günahları kadar cehennemde azap görecekler ve ardından cennete gidecekler. Ama arkadaşlar onlardan olmayalım inşallah.
Çünkü gördüğünüz gibi cehennemde bir saniye bile kimse kalmak istemeyecek. Cehennemin en ufak azabını bile hiç kimse yaşamak istemeyecek arkadaşlar. O anlamda Rabbimiz sizleri, bizleri, bütün müminleri gerçekten Allah'ın yolundan, sırat-ı müstakim yolundan gidenlerden eylesin. Hayatını, hayatındaki gösterdiği çabayı bu yolda gösterenlerden eylesin. Ve hepimizi inşallah Rabbimiz o cehennem azabından korusun arkadaşlar. Sohbetimizi burada bitiriyoruz inşallah arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki sohbette inşallah görüşmek üzere arkadaşlar.